Arkadaşlar. Bugün Bade ile birlikte bir şeyler yapacağız. Bugün Bade yeni katıldı arkadaşlar. O benim kuzenim. Bade'nin kanalına
Arkadaşlar izlediyse benim kanalımdan bilirler.
Evet arkadaşlar. Bade'nin kanalına abone olmayı unutmayın. Hadi gidelim. Arkadaşlar şimdi <laughs> Şimdi arkadaşlar bir şey yapacağız.
Dans ederek gidiyor.
Şöyle arkadaşlar, şöyle kameramız. Arkadaşlar size böyle çekim sağlayabiliyoruz. Başka bir çekim stilimiz yok. Ya Bade. Şimdi sıradaki buna gireceğiz.
Gel yan yana bırak arkadaşlar görsünler seni.
Arkadaşlar böyle. Bu dansı bırakamıyoruz.
Gerçekten bu dansa aşık oldum.
Böyle arkadaşlar.
Genellikle şöyle portakallarında ayıcıkları olan gıcık olduğu birileri var ya, böyle dans ederek şöyle kafasında diyorsunuz. Yapamam, hayır diyorlar ya.
Arkadaşlar tamam, şimdi daha güzel oldu. Arkadaşlar ben bu arkadaşlar bunu size çekemeyeceğim. Bitince göstereceğiz. Çünkü benim de oynamam lazım. İzlemeniz için birazdan. Şimdi bu oynayışları kaydırabilirim.
Ben dans yaparak gidiyorum.
Arkadaşlar son 90 saniyemiz var. Seri olmamız lazım. Arkadaşlar bu arada Wednesday'in ikinci sezonu çıktı. İzleyebilirsiniz.
Arkadaşlar bu Wednesday'e aşık da.
Lan sus. Kendi kanalımda. Sus lan, çıkarım.
Shorts videolarında Wednesday
Ya sus.
Yani bazıları.
Yes. <laughs> Arkadaşlar doğru söylüyor yani. Wednesday'i seviyorum. Tam gotik bir kız.
Çok seviyorsun gerçekten.
Seviyorum ben de.
Seviyorsun. Bayağı çılgın seviyorum. Eren neredesin?
Dünyanın en altında. Issızlarda.
Hatta Beren ben de çekiyorum. Gel.
Arkadaşlar ve geldim. Arkadaşlar şöyle finish'e vardık. Şöyle alalım. Arkadaşlar benim tırnağım niye bu kadar kısa diye soruyorsunuz. Ben tırnaklarımı her gün kesiyorum. Arkadaşlar bu arada Bade'nin kanalına abone olmayı unutmayın. Bade'nin kanalında da çok güzel şeyler var. O da PKX'de videosu çekiyor. Gel Bade.
Ya oyun. Heh. Kanka şimdi ben kendi videomu başlatıyorum yine.
Motorumu atlayıp.
Bu dansı yapacağız, tamam mı? Gel buraya.
Dur.
Robottan çıkmıyoruz.
Kanka dur gel.
Robottayız. Şuraya geç. Yanıma.
Kanka ben de kayıttayım, haberin olsun. Buraya gel.
Yanıma gel.
Yanıma gel.
Yanıma gel.
Yanıma gel.
Yanıma gel.
<laughs> Yanıma gel.
Başlatıyorum.
Ben başlattı zaten. Hadi.
3. Başlatıyorum.
Başlat. Ama benim kanal... Bak dur, şöyle bir şey olmaz. İki video aynı anda başlatılmaz.
Evet, senin video başlanmış olsun, tamam mı?
Tamam.
Ben söyle. Sen de dansa başla, birlikte şey yapacağız.
Kanka başlat. Arkadaşlar bir yandan Bade'nin videosu çekiliyor. Bilginiz olsun.
Merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar. Yine arkadaşlar beni görüyorsunuz.
Yanımda Beren var. Bu sefer Beren de videoda.
Evet arkadaşlar ikimiz de aynı anda video çekiyoruz. Şimdi arkadaşlar böyle. Haydi çıkalım.
Arkadaşlar bu arada ikimiz de bu dansa aşık olduk.
Kanka gel motoruma atla.
Ama atlamıyor. Bak.
Sana alkış yok anca finger snap.
Bas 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 gaza.
Şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi aşağı zıplayacağız, hazır olun. Öleceğiz.
Biz hazırız arkadaşlar.
Aa, uçuyoruz. Şimdi arkadaşlar bir çılgınlık yapıp şuradaki kaydırağa çıkacağız ve size onu tepesinde göstereceğim çıkıp.
Evet.
Çünkü arkadaşlar ben direkt ekrana yaklaştıramadığım için.
Arkadaşlar evet. Bunu biz her gün yapıyoruz. Siz görmemiş olabilirsiniz ama. Yani bunu biz bildiğimiz her gün yapıyoruz.
Kameram ölüyor.
Buradayız. Sonra çok anca finger snap.
Bir öğrettim.
Arkadaşlar burası bir pist gibi arkadaş. İstediğiniz gibi sürebiliyorsunuz. Size şurada göstereyim böyle. Şu an Bade'yle gidiyoruz. Arkadaşlar elmasım da mük.
Gerçekte olsa güçlü olur aslında.
Arkadaşlar benim elmasım da mük 22.
Benimki de 86.
Oha. Kanka şimdi aşağı atlıyoruz. Hazır mıyız? Sana alkış yok anca finger snap.
Evet. Sonra ya
Arkadaşlar şöyle. Şimdi arkadaşlar Badiş'te balık tutacağız. Tuttuğumuz balıkları da size göstermeyi unutmayacağız. Dur. Arkadaşlar artık motordan inme. Bekleyin arkadaşlar. Biz oltaları alalım. Arkadaşlar bu arada kendi kanalıma hem konuşuyorum hem Bade'nin kanalına konuşuyorum. Bade de hem benim kanalıma konuşuyor hem benim kanalıma konuşuyor.
anladılar, anladılar. Sus, anladım.
Oğlum sus lan sen.
Şimdi
Arkadaşlar şöyle balık tutuyoruz.
arkadaşlar bu arada benim bir işim çıktı. Videoyu kapatıyorum. Görüşürüz. Görüşürüz Beren.
Görüşürüz.
Ve kendi kanalıma diyorum ben. Size de görüşürüz. Bay bay. Ben gerçekten bir işim çıktı. Seni de kapatıyorum.
Niye?
Piyano çalacağım.
Kanka ya bir iki dakika durak bari.
Misafir gelecek.
Oğlum her gün size... <gasps> Kanka Minecraft balığı tuttum.
Ne?
Voxel balık tuttum.
Yemin et.
Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın, gel yanıma.
Babam çağırıyor, gelemem. Hadi bay bay.
Gel kanka dur hemen bak. Hemen bak.
Bakıyorum. Oha.
Çok güzel Minecraft balığı.
Gerçekten.
Çok zor tuttum bunu.
Tam tuttum lan.
Dur Bade, Bade videoya bir bay bay de.
Tam kayboldum.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.
Çık.